Evet.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ee, yaz için plan yapalım mı yapmayalım mı?
Ee, yapalım ama e, sadece A planıyla kalmayalım. E, A ve B planını yapalım. Hem tarih anlamında e, hem de diğer organizasyon anlamında.
Şu A'yı B'yi biraz anlatabilir misiniz lütfen bize?
En güzel cevap bu olsa gerek.
Ee, yani tarih tarih değişken olabilir diyorsunuz değil mi anladığım kadarıyla önce?
E, tarih değişken, hem iç pazar hem de dış pazarla alakalı yorumlayacak olursak e, zaten biliyorsunuz uçuşlarla alakalı da şu anda opsiyonel konuşulan tarihler var. E, yurt dışında da zaten Haziran ortası gibi bir esnemenin olacağını düşünüyorum ben e, uçuşlarla alakalı. E, en azından bizim tesislerimizi doyuracak volümler için konuşacak olursak. E, ümit ediyorum ki Haziran ortası gibi biraz esnemenin olacağı, uçuşların e, açılacağı ve otellerimizin e, tercih edilebilir hale geleceği. E, az önce siz de bahsettiniz e, Alman Die Welt e, gazetesinin haberinden. E, orada sadece e, kaldığından söz ediyor. E, bence Avrupa noktasında Avrupa piyasasına biraz olumlu bakmışlar. E, bana kalacak olursa e, Fransa'nın yıl sonunda bu hareketlenmeyi, hareketlenmeyi yaşayacağı düşünülüyor. Fakat ben Fransa'nın, İspanya'nın da İtalya gibi e, devre dışı kalacağını düşünüyorum. E, dolayısıyla o noktada e, bu bahsettiğimiz ülkelerin turizmcileri üzülürken e, biz yine bu karamsar tabloda e, sevinecek şeyler bulabileceğiz gibi e, duruyor.
Biz kendi planlarımızı yaparken bu durumda e, yurt dışını unutalım ve yurt içine mi odaklanalım? Ne yapalım?
Şimdi şöyle, ben bir turizmci olarak her zaman zaten e, misafirlerimize, yerli turiste e, ilk etapta e, Türkiye'yi tercih etmelerini hep zaten önermişimdir. E, milliyetçi bakış açımızdan e, dolayı. E, Türkiye'de görmedikleri yerleri e, görmelerini e, tavsiye ediyoruz. Bu sıkıntı olmasa da. E, bir de bu sıkıntı olduğu için e, bence hiç risk almaya gerek yok. Avrupa'nın zaten durumu ortada, Uzak Doğu'nun durumu ortada. E, çok güzel de bir ülkemiz var. Dolayısıyla e, tamamen bu noktada hiçbir şekilde B planı yapmayıp e, A planında kalıp e, sadece iç turizmi hareketlendirmeye çalışmamız gerekiyor. Yani tercihimiz Türkiye olmalı.
A'yı B'yi yani tarihler açısından bir kenara bırakacak olursak ne dersiniz?
Hı?
Kişisel tahmininiz nedir? Ee, Ağustos'ta e, seyahat turizm açısından artık normale dönmüş olur muyuz?
Hı? Benim tahminim şu, zaten rakamlarda da aşağı doğru bir e, iniş var. E, hepimiz farkındayız. Dolayısıyla e, benim e, yat ve teknelerle alakalı da e, aynı